Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kafa Topu 2 3. bölümü oynuyoruz. O zaman video gelsin.
Başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Harika gol! Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol. Büyük kaleyle hayatının bir kafa ve gol. Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Şimdiden goller. Kale büyüdü. Topun kontrolü tamamen onda. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Kafayla şut çıkardı. Çok ofansif oynuyor. Gol gelebilir. Çift gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Alttan gol amaçlıyor. O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Gol gol, top filelerde. Top direkten döndü. Maçta şimdi son 45 saniye. Fark çok az. Gol geldi. Gol geldi. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Durum 5-4. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Allah'ım gol! Topu havada tuttu. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Top kalenin oldukça üstüne düştü. Direğe çarptı. Son saniyelerde bir gol. Maç 6-5. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Mükemmel bir son saniye golü. Artık son düdük bekleniyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. 90 saniye kesmedi, rövanş maçı geldi. Başlama vuruşuyla maç başladı. Maç golle başladı. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırma... Çift gol geliyor. Kale önünde savunma yapıyor. Yerden gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Gol geldi. Gol geldi. Alta doğru vurdu. Ve top ağlarda. Fark hala kapanabilir. Müthiş karşıladı. Sürekli 90'ı görüyor. Uyarı geliyor. O nasıl bir şut? Çok zevkli bir maç oluyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Vurdu ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Maçı yarıladık. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Golü engelledi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son düzlüğe girildi. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Üstten gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Top kendi ağlarında. Yerden gol peşinde. Gözler artık hakemde. Direkt hakem son düdüğü çaldı. Diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.